Merhabalar, benim adım Sabahattin Yalçın. iki bin on iki yılında bu tekstil sektörüne atıldık. Kız grubuyla başladık. Şu an için hem kız hem erkek olarak faaliyet gösteriyoruz. Ürünlerimizi elimizden gelince en iyi kalitede düzgün insanlara doğru yerlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Genel manada biz Orta Doğu ve Balkanlara çok yoğun talep üzerine üretim yapıyoruz. Yaptığımız ürünlerin genel manada iyi ve daha kaliteli, daha düzgün olmak için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. TEKSİDER üyesiyiz. Nermin Hanım ve yönetim kurul ekiplerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, bizim için mücadele ediyorlar. Daha iyi yerlere ulaşabilmemiz için, daha iyi işler başarabilmemiz için elinden geleni yapıyorlar. Kendisine buradan çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok sağ olun.